Efendim tekrar hoş geldiniz. Malumunuz Stellaris ile alakalı olarak güncellemeler devam ediyor. Yeni bir güncel yayınlandı. Ve hemen sıcağı sıcağına size bundan bahsetmek istedim. Şimdi üçüncü parçası yayınlandı ve çok önemli bazı bilgiler var. Çok fazla bir notum yok. Hemen bir muhtasar üzerinden geçeceğiz efendim. Hemen başlayalım. Herkese selamlar demiş ve bu güncellemede, bu güncede ticaret ve lojistik değişiklikleriyle alakalı gelecek yeni güncellemede karşımıza çıkacak
Peace. Our Federation prospering beyond imagination. Intense efforts in diplomacy, scientific research, and strategic alliances have helped us create endless worlds where multitudes of species coexist and thrive.
terakkiye bir göz atacağız demişler. Gelin şunu bir izleyelim. Sonunda da bazı yeni portreler ekleyeceklermiş oyuna. Çok mühim değil.
We have grown stronger, more secure.
Şimdi ticaret ve lojistik diye bir başlığımız var.
Through conquest, we have annexed foreign territories and their resources, allowing us to build and reinforce our empire.
Ticaret standart bir kaynak olarak ticaret şeklinde bir alt başlık bizi takip ediyor. Burada şundan bahsediyor efendim. Ticaret sisteminin ilk ne zaman duyurulduğundan bahsetmiş.
But with the discovery of the key, everything changed.
2.2 güncellemesiyle gelmiş ve oyuna epey bir etkisi olmuş, tesiri olmuş.
Promises the dawn of a new age for our civilization.
Bazı karmaşıklıklara da sebebiyet vermiş. Bu ticaret istasyonlarını birbirine bağlamak, aralarında bağ kurmak vesaire hem
This could be the key to the next phase of our history.
The energy potential would enable us to eradicate the last deadly diseases of our world and secure the resources needed for generations to come.
kafa karıştırmış hem de oyunun performansını da kötü etkilemiş. Burada bundan bahsediyor şu anda. Ve bu yüzden de bu sistemi yenilemek istemişler.
We gain control over the entire galaxy, allowing us to finally forge order from chaos.
Yani oyunu daha optimize hale getirmek için istemişler. 4.0'da ticaret artık standart bir kaynak haline gelecekmiş.
We will do this for freedom, for the future of our people.
Gelişmiş bir kaynak ama Advanced Resources diyor.
For structure and progression, for our pathways to
Yani gelişmiş bir kaynak. Genel anlamıyla yani üretilecek ve aynı yolda da harcanacak bir kaynağa dönüşecekmiş.
Utopia.
İşlerden elde edecekmişiz. Bazı işler olacakmış. Ticaret kaynağı veriyor bize. Ve bu ticaret rotası sistemleri tamamıyla oyundan kaldırılıyormuş ayrıca. Herhangi bir ticaret potansiyeli varsa bir yerde anında toplanıyormuş. Tıpkı diğer kaynaklar gibi. Yani bir yerde mesela enerji topluyorduk. Tak diye topluyoruz ya. Ticareti de böyle anında toplayacakmışız. Yani rota oluşturmayacakmışız. Burada bir resim var. Bakın şuradaki şu ticaret. Görüyorsunuz işlemişler, eklemişler buraya. Yani ticareti tıpkı enerji toplar gibi, mineral toplar gibi toplayacağız. Şimdi bu ticaretle alakalı son derece vurucu, çarpıcı bir terakki. Bunu bir not alalım. Bir diğer değişiklik lojistik bakım. Bu da bence oyunu çok değiştirecek mesela. Zaten bekleniyordu bu. Sonunda duyurdular. Şimdi burada bir başka arkadaşımız devreye giriyor ve Eladrin'den sözü devralıyor. Ve bazı ticaret sistemine dair bazı sırları bize ifşa edecek, teşhir edecekmiş. Peki.
Bu ticaret bakımı temelde diyor iki tane kaynaktan bize gelecek diyor. Yani iki tane kaynak bize ticaret bakımı oluşturacak diyor. Yani bize bir masraf oluşturacak diyor. İlki yerel gezegenin ticaret bakımı. Bunu şeye benzetebilirsiniz diyor sanırım. A fraction of the missing resources value on this represents the logistic effort. Bu şuna benziyormuş. Şimdi sizin bir kaynağınız var. Takas yapmanız lazım. Ne yapmalısınız? Bir gemi kaldırıp ticaret rotasında götürüp hedefe varıp satıp ya da alıp geri getirmelisiniz.
I feel like the day before was another lifetime.
Bu da bir masraf. Çünkü yol masrafı. İlk ticaret bakımı aslında bunu karşılıyormuş.
Went by so fast.
Bunun yerine geçiyormuş. Yani ticaret yapma masrafı. Bu bize bir bakım masrafı olarak dönecekmiş anladığım kadarıyla ve buraya bir masraf olarak ekleyecekmiş.
I need to know that you've been with me. Stay strong. Don't be afraid. Everything will be okay. I promise.
Kısa vadede cost.
Know that I did what I could to protect you.
Your planet will either satisfy their own local needs or require trade to. Tamam, evet bu şekilde bu. Yani eğer bu masrafları karşılayamazsanız diyor, dikkatli olmanız gerekir diyor. Yani bunun dezavantajlı duruma düşmesi başa bela sanırım. Onu bahsediyor burada ama birinci bakım masrafı bu. Yani ticaret yapacaksın ama ticaret yapmanın da bir masrafı var. Bu masrafı karşılayacaksın diyor. İkinci olaraksa diyor filolarımızdan gelecekmiş. Burada yalnız şunu eklemişler efendim. Eğer bir yıldız üstünde demir almış diyeyim ben. Dock'tu nasıl
As I
Dock'tu nasıl söyleyelim? Arada derede bu arada bilgisayar donuyor. Ben hemen şey yapıyorum. Düzeltiyorum onu. Chrome'dan kaynaklı bir problem var. Bakalım ne olacak bu Chrome'un hali. Neyse. İkinci olarak ticaret masrafı filolardan kaynaklanacakmış. Fakat eğer gemileriniz güvenli bir limanda demir atmış bir vaziyette bekliyorsa diyor, herhangi bir bakım olmayacak. Yani gemileri harekete geçirdiğinizde bir aktifleşen bir bakımımız olacakmış. Zaten burada da şu paragrafta da bunu anlatıyor. Once your fleet start to move, they will gain a small trade upkeep. Gemileri harekete geçirdiğinizde küçük bir ticaret bakımı masrafı ortaya çıkar diyor. Ki bu lojistik eforu temsil eder diyor. Hani o gemilerinizi desteklemek, o gemilerin içinde mürettebat var. Mürettebatın bakım masrafı falan bunları temsil ediyormuş bu bakım masrafı. Fakat bu küçük bakım ücreti bile diyor, gemiler uzaklaştıkça artacakmış. Mesela düşman bir bölgeye gittiniz, bakım masrafı katlanacakmış, artacakmış.
Ve eğer baya baya hasmane bir uzaydaysanız, çok uzak bir bölgeye girdiyseniz oraya malzeme götürmek çok zor olacağından bakım masrafları katlanacakmış sanırım. Ve bu bayağı tehlikeli. Gelecekte diyor, yakın yani gelecekte burada şundan bahsediyor. Doomstacking for example. Bu Doomstacking denilen şey şu efendim.
To discover those who came before us.
Oyunun belli bir noktasında yüzlerce gemiyi bir araya topluyorsunuz. Buna Doomstacking diyorlar.
If we forget our curiosity may lead us astray.
Hani mesela 100 tane savaş gemisini biriktirip bir araya getiriyorsunuz. Hatta bir tane filo da değil. Sen bir tane filo getiriyorsun. Müttefiklerin bir tane filo getiriyor. 100 tane filo getiriyor. Bir anda 100 tane filo bir yerde toplanıyor. Buna Doomstacking diyorlar. Yani 100 tane filo tek bir sistemde.
It's dawn again in our galaxy.
Doomstack. Yani ölüm yükü gibi bir şey oluyor. Bunun önüne de geçebilirmiş bu sistem.
And soon, the rays of hope will shine its light on yet another planet.
Çünkü filodaki gemi sistemi arttıkça aslında bakım masrafları da katlanarak artacak. Çünkü o kadar kalabalık filonun lojistiğini halletmek de zor olacak.
The following is a message from your friends at Megacorp.
Binaenaleyh bu Doomstacking mevzusu da çözümlenebilir. Ki bu oyunda bence olmaması gereken bir şeydi yani.
A planetary system once plagued by economic depression and interstellar conflict, where entire species faced the threat of mass extinction,
Ama hala bu konuda bizden gelecek geri bildirimlere de muhtaçlarmış. Yani hoş karşılarız diyor. Çünkü hala katı bir çözümümüz yok bu konuyla alakalı diyor.
now looks towards an age of hope and prosperity.
Bunu da çözmek istiyorlar anladığım kadarıyla. Devam edelim. With these new resources.
It's dawn again in the galaxy, and at Megacorp, we are proud to say that we have turned the forces of chaos into a time of greatness.
Yani bu iki tane kaynaktan sadece bu yeni ticaretin negatifi varmış. Yani bir, gezegenin kendi lojistik masrafları, ticaret yapma masrafı.
Thanks to our focus on deregulation, massive industrial investment, and free trade, a new era has come for all citizens in the galaxy.
İki, filolarımızdan kaynaklanan masraflar. Bunlar ticaretimize negatif etkide, menfi etkide bulunacak. Bunu belirtmişler. Bu yeni kaynak ticaret
In Megacorp society, efficiency is paramount.
bakımı kaynaklarıyla
With the galaxy stock exchange at an all-time high and unemployment at an all-time low, our unparalleled growth the ultimate superiority of the Megacorp model.
burada şunu da tanıtıyorlar. Bu paragraf sanırım şununla alakalı. Deficit ne demekti? Açık mı vermek? Genelde bunu şeyde kullanırlar. Ülkeler arasında falan kullanılıyordu galiba bu kelime.
Continues its quest for full-scale sustainability, massively increased wealth, and total security for all.
Kaç yıl oldu görmeyeli. Ülkeler arasında hani ticaret açığı veriliyor ya, ona bir şey, bunun onunla ekonomiyle alakası vardı bu kelimenin. Burada şundan bahsediyor efendim. Benim anladığım kadarıyla. Bazen zora düşebiliyoruz oyunda.
Megacorp soon expands to your great planet, where our 371st branch office will be at your service.
Mesela unitimiz, birlik puanımız düşebiliyor. Sıfırın altına düşebiliyor. Yani yanlış bir politika açıyoruz. Pahalı bir politika açıyoruz. Sıfırın altına düşüyor bizim birlik puanımız.
Megacorp, creating a better galaxy today, tomorrow, forever.
Bunun pek bir vurucu bir yönü yok. Ya da bazı bize büyük dezavantajlar veren kaynaklar oluyor. Mesela birlik de gerçi vuruyormuş bayağı. Hani bizi zor bir duruma sokuyormuş.
Now, Megacorp wants you.
Ticaret böyle olmayacak anladığım kadarıyla. Hani mesela şöyle düşünün. Ekonomide açık verdiniz ne olur? Üretiminiz düşer değil mi? Ha, birlik puanında açık verdiğinizde de başınıza bazı şeyler geliyormuş.
Delivering satisfaction one part at a time.
Ticaret sisteminde diyor açık verirseniz sadece şey yapacakmış. İşte alaşım, consumer good'lar, işte birlik puanı ya da araştırma üretimine dezavantaj verecekmiş.
The galaxy,
Ya da silah hasarını düşürecekmiş.
trillions of stars
Mesela ben ticaret açığı veriyorum.
waiting to be explored,
Dengeleyemedim onu. Gemilerim %-10 daha az vuracak.
wondrous creations brimming with desires,
Yani hasarım düşecek gibi. Ya da alaşım daha az üreteceğim. Üretimimi düşürecek yani. Ticaret açığı vermek bana böylesi bir dezavantajlı duruma sokacak beni.
and encounters with the unknown.
Çok katı bir durumla karşılaşmayacaksınız diyor ama ufak bir dezavantajı da olacakmış. Yani ticarete de dikkat etmek gerekecek efendim. Bunun stoğu nasıl olacak diyor.
To determine one's own fate is universal.
Going forward, currently we expect to have a income. Şimdi bunların yapmaya çalıştıkları şey aslında şuymuş. Sahip olduğunuz ticari gelirin yarısını ticareti yapmaya, o masrafları karşılamaya, diğer yarısını ise bazı ticaret politikalarıyla bir şeyleri çevirmeye çalışacakmışız.
Where from the edges of devastation
Bunu istiyorlarmış.
a new dawn may rise,
Ne gibi? Gelişmiş bazı kaynaklara çevirmek gibi.
revealing a deeper understanding.
İşte alaşım gibi falan. Yani ticaret fazlamız var. Puanım birikti.
And this same endless galaxy is still there,
Markete gidip harcayabileceğim. Hatta markette ticaret şeyi kullanılacak artık. Kredi değil. Enerji kredisi kullanmayacağız artık.
lingering
Takas yapmak istiyorsak markete gittiğimizde şu enerjiyi kullanmayacağız artık.
waiting
Bunu kullanacağız.
our next move,
Bu çok çarpıcı bir özellik. Onu belirteyim.
knowing that its greatest story
Evet. Burada da bunu bahsediyor. Bu paragrafta da bunu bahsediyor.
still lies ahead.
Artık diyor Galaktik Market'te diyor enerji kredisi değil takas parası kullanılacak diyor.
And it's yours to tell.
Yani ticaret puanı kullanılacak diyor. Bununla alışveriş yapılacak diyor. Asıl kaynak bu olacak diyor.
For millennia,
Ve sen istersen ticaret puanını kullanıp enerji kredisi satın alabileceksin.
we studied the heavens,
Yani ticaret kredisi satın alınabilir bir şey olacak.
hoping to find our answers among the stars.
Takas puanıyla. Burada da bunu bahsetmiş.
Only now is it clear
Ve enerji depolama kaynağımız limitimizde minerallerle aynı seviyeye gelmiş
that all that we were looking in the wrong direction.
ve temelde 50 bine düşürülmüş. Biliyorsunuz oyunda enerji kaynağı birazcık daha fazlaydı. Artık onun da sınırını 50 bine düşürmüşler. Yani enerjinin birazcık popülerliği düştü efendim. Mühim olan artık markette harcama yapacaksak ticaret.
Şu anda tabii yolun yarısındayız diyor, henüz bu geliştirmelerin yarısındayız. Hala bazı şeyleri ayarlamaya çalışıyoruz ve geri bildirimlerinizden müteşekkir oluruz diyor. Açık beta yapacaklar sanırım. Katılmamızı istiyor yani. İstiyorlar. Bir kaynak olarak ticaretin nasıl bir ilerleyiş sergileyeceğini takip edeceklermiş.
And in conclusion, the signing of this historic treaty marks the prelude of an unprecedented era of peace, diplomacy, and unity.
Ve eğer lazım gelirse buna daha da değişiklikler yapacaklarmış benim anladığım kadarıyla.
Putting an end to the devastation of a war that plagued our nation for too long.
Burada da mod yapacak olan arkadaşlara, modderlara yani
So today, we celebrate the foundation of our Federation.
bunu değiştirebilecekleri bir set sunacaklarmış. Ayarlamaları yapabiliyorlarmış yani. Ne gibi? Galaktik Market'in ana kaynağını tercihen işte tekrar enerji kredisine falan çevirebiliyorlarmış.
It's over.
Onlara da böyle bir imkan sunacaklarmış. Şimdi geldik bir diğer şokabelli kısma.
I'm terminating our agreement.
Gestalt İmparatorluklar ve ticaret. Biliyorsunuz Gestalt İmparatorluklar makine imparatorluklar ve tek bir birim tarafından yönetiliyorlar.
You knew what it would mean for us back home. Still, you pushed us.
Yani bunlar individual değil, bireyci değiller, bireysel değiller.
When the choice is to sign or to starve, there is no choice.
Bir tane makine var, hepsi o makineye bağlı. Yahut kovan zihni mesela, değil mi? Hive Mind diye geçer oyunda, bulursunuz onları.
And as you lived in excess,
Diyor ki sevinin diyor, kucaklayın diyor böcek dostları ve şeyleri, Hive Mind'ları, kovan zihni olan oyuncuları ve Bolts'tan anladığım şey makinalara bir gönderme var burada.
you forced us to smile, to thank you. But you failed to see what was beneath the surface.
Makinalar diyor.
Building, festering.
Hani cıvatalı olanlar yani.
So when an opportunity came to try something else, we took it.
Siz de artık 4.0 ile birlikte ticaret yapabileceksiniz. Sevinin diyorlar burada. Yeni gelen bu 4.0 güncellemesiyle Gestalt İmparatorluklar tıpkı normal imparatorluklar gibi takas puanı toplayabilecekler.
I no longer agree to your terms. From now on, you
Hatta işleri ve güçleri de olacakmış ve hatta onu depolayabileceklermiş.
agree to mine.
Normal imparatorlukların aksine Gestalt imparatorluklar nadiren tüccar yahut hizmet sektörü çalışanı barındıracakmış. Fakat bunların yerine dronları kullanacakmış bunlar. Yani dronlarla ticaret yapacaklarmış.
I hope you've had a productive night's sleep. Your daily news updates are ready.
O puanı kazanacaklarmış. Mesela bakım dronları örnek olarak.
A new law was ratified by the Federation's members, which will enact.
Tıpkı normal bir kaynak elde ediyormuş gibi ticaret elde edeceklermiş. Ek olarak onların da ticaret politikaları olacakmış.
What would you like to hear first?
Ki onlar da kendilerince cüzdanlarını kabarık hale getirecekler diyor.
Bir tabii her getirinin bir de götürüsü var gibi bir şey söylemiş burada. Gestalt imparatorluklar aynı zamanda lojistik bakım masrafları ve gezegen bakımı, hani ticaret yapmanın masrafını da göğüs gerecekler tabii diyor. Şunu hemen tekrar açayım. Heh. Evet tamam. Aynı şekilde filo sistemi de aynıymış. Eğer bir yerde demirlememişse filoları ciddi bakım masrafları altına gireceklermiş. Galaktik Market yine aynı şekilde çalışacakmış. Ticaretle alışveriş yapabileceklermiş. Gelecekte bir noktada diyor o Megacorp Gestalt Empires diyor efendim. Hem Megacorp hem de Gestalt İmparatorluk. İnanılmaz. Acaba olur mu olmaz mı? Bakalım. Corporate Branch Office Updates. Şimdi bir diğer başlık Corporate Branch Office Updates. Bu şey benim pek oynamadığım Megacorp.
Are born at the moment
Biliyorsunuz bunlar başka gezegenlere böyle
of surrender.
şube açıyorlar. Değil mi? Branch Office şube binası gibi bir şey oluyor bu.
Flesh fails and arcs are true potential.
Bu şube binalarıyla alakalı güncellemeler var. Tabii ticaret sistemi değiştiği için bunlar da değişecek. Şube binaları için bazı geliştirmeler yapmışlar. Artık gezegen başına bir taneyle sınırlı olacakmış. Yani bir gezegene bir tane şube ofisi açabilecekmiş söz konusu Megacorp arkadaş.
Intelligence Officer 241 reporting.
Ve gezegenin yapısına daha uygun münasip işler verecekmiş bu bina.
A150, object just went active.
Söz konusu gezegenin yapısına uygun iş verecekmiş.
Running all scans. It remains stable throughout system priming.
Aynı zamanda yerel ticaret üretimini artıracak ve yeni iş imkanları sunacakmış.
But I'm getting anomalous readings. Stand by.
Most corporate civics now also give the branch office buildings.
Target data appears inconclusive. Unless...
Pek çok ya bunların biliyorsunuz kendi civicleri var.
Control? Are you receiving this?
Aldıkları bu özel ne diyelim, devlet politikaları diyelim.
Hold on. This can't be right. Officer 241, can you confirm?
Bazı binaları güçlendirecekmiş artık.
2-1, you please confirm.
Ve bu güçlendirmeler şöyle ki olacak. İşte ticaret miktarını arttırma yahut tüccarlardan elde edilecek verimi arttırma gibi yapılar olacakmış.
Following the destruction of the entire Orion system, not even the screaming diplomats of the galactic community could ignore the encroaching darkness.
Kapital binada işte hani ana gezegende falan. Böylesi küçük değişiklikler, güçlendirmeler olacakmış. Kendileri seçecekler tabii Civic tablosunda.
Tabii bir de pek çok
We humbly accept the emergency powers the Senate has bestowed upon us.
kriminal sendikada da suç sendikası üzerinde de bazı değişiklikler kaçınılmaz olarak gerçekleşecekmiş.
Our union shall be consumed by petty feuds no more.
Bu kriminal sendika için nedir onu söyleyeyim. Bazı megakorplar suç teşkilatı efendim.
As custodians, lead the charge against this terrible crisis that threatens to end us all.
Sizin gezegeninizde dadanıyorlar. Suç oranları yükseliyor. Allah'ın belası bir şeydir. Benim birkaç oyunumu berbat ettiler. Oyunu kapattım. Yani yeniden başlamak zorunda kaldım.
Our differences shall become our strength.
Bunlarla da alakalı bazı değişiklikler var.
Beginning today, we stand as one.
Diyor ki bu suç sendikaları diyor artık ticaret anlaşması paktları imzalayabilecekmiş başkalarıyla.
And so, we rally to the custodians as a beacon of hope.
Ve eğer birisiyle bir suç sendikasıyla ticaret anlaşması yapmışsan bütün suç binaları yasal hale gelecekmiş.
They alone seem to stand between us and utter oblivion. And yet, the brighter the light, the darker the shadow.
Yani suç üretmeyeceklermiş gibi. Ve ne zamana kadar? Ticaret paktı kaldığı müddetçe bu böyle olacakmış. Yahut şubeyi kaldırmadıkları müddetçe gezegenden.
Big things are happening in the galaxy right now.
Bu iyi bir şey çünkü suç sendikasından kurtulamıyorduk.
Our plantoid neighbors, the Mawir caretakers, have evolved what scientists believe to be phototrophic traits.
Bir tane şey atıyor, şubeyi bir açıyor bizim gezegene, bittik. Şimdi ticaret anlaşmasına zorlarsak, Commercial Pact diye geçiyor.
And, according to reports, their ancestral cultivation techniques are turning a near-dead arid planet into a lush, world.
Ticaret anlaşması, ticaret paktı. Bu anlaşmayı imzalarsak suç olmayacak artık. Yasal hale gelecekler.
Life.
Müthiş, şahane. Tüm suç şube ofisleri diyor, binaları.
Life can wash over the most barren places.
Bu ne demek tam anlamadım. Suç değeri artık standart 25 olacakmış. Yani en fazla 25 mi verecek bu?
As the tides ebb and flow,
Ve bir tane fazladan suç işi verecekmiş. Normal işlerin arasına.
so can life emerge anew.
Bundan fazla vermeyecek galiba. Ayrıca diyor, we have also added a crime floor to non-criminal branch of it.
If you have the wisdom to look deeper.
Aynı zamanda da bir suç koridoru eklemişler. Kriminal olmayan şube ofisleri içinde de küçük miktarda da olsa anladığım kadarıyla bir suç üretebilecekmiş. Bu biraz tuhaf, şaibeli.
Others plot to undo what we have built.
Bunu göreceğiz efendim. Burası birazcık karışık. Criminal branch. Aynı zamanda da bu suç şubeleri diyor.
Try and emulate our progress through empty promises of prosperity.
Eğer gezegendeki suç miktarı yüksekse %25'e kadar daha fazla kaynak üretecekmiş.
They believe us blind, that our reach has grown too wide to protect.
Sizin için değil, o şubeye sahip olan suç sendikası için.
You all have a role to play,
Yani sizin gezegeninize şube açıyorlar.
and it's time for me to play mine.
Gezegeninizde suç oranları yükseliyor. Suç oranları yükseldikçe o şubeyi açan adamlar daha fazla para kazanmaya başlıyor.
Find a galaxy that we can see further
Öyle düşünelim bunu. Hadi bakalım. Çok iyi haber değil bu ama en azından şu kısım fena değil.
than think.
Yeni binalar birazcık diyor dengeleri alt üst edecek raddede. Ve bu binaları kurmak artık influence, nüfuz isteyecekmiş.
Ve daha fazla imparatorluk genişlemesine sebebiyet vereceklermiş.
Told stories of the day he first descended from the sky.
Önceden 2-2 arttırıyorlarmış. Şimdi 5-5 arttıracaklarmış.
He came with promises and a vision,
Bir de şey duyurmuşlar. Aynı zamanda diyor bir Megacorp bir başka Megacorp'ta da bina açabilecekmiş, şube açabilecekmiş.
one where we would stand beside him.
Yani Megacorp'lar arasında da şube açma olayı olacakmış.
And if we only looked to him, he would unite us with the distant stars.
Fakat şube açmak için istediği nüfus miktarı 2 katına çıkacakmış.
But his vision did not inspire us for long.
Aslında bu güncellemenin bütün alameti farikası buraya kadardı efendim. Bundan sonrasında yeni memeli portrelerini tanıtıyorlar.
We were soon never loyalty in this galaxy is fleeting.
Bunlar da yeni portreler. Pek bir halta benzemiyorlar. Şöyle bir göstereyim. Ve önümüzdeki hafta diyor
There are others who see our value.
popülasyonla alakalı ve gezegen ekranı ile alakalı yeni değişikliklerden bahsedeceklermiş. Peki şimdi bazı tasarımları falan göstereceklermiş. Mock-up diyor yani. Maketleri göstereceklermiş. Önümüzdeki haftada birazcık görsel göreceğiz anladığım kadarıyla. Peki kısaca toparladık efendim. Hızlı bir değerlendirme oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.